Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ee, bir önceki dersimizde e, küllileri okumuştuk. Külliyat-ı Hamse'yi okumuştuk. E, hatırlarsanız demiştik ki e, lafız manası itibariyle ya e, küllidir ya cüz'idir. E, külli de demiştik ki beş kısımdır. Bu külli de ikiye ayrılır. Külliye zati, külliye aradi. Külliye zati ve külliye aradi. E, külliye zati neydi? Külli, e, külli önce neydi? Kısaca böyle üstünden geçelim. Külli e, bir mefhumun, bir mananın e, birden fazla e, kişiyi, ferdi kapsayabilmesine biz külli diyorduk. Mesela insan lafzı, insanın manası düşünen canlıdır. Bu düşünen canlı mana e, birden fazla e, ferdi kapsayabiliyor. Evet, Zeyd'e de, Amr'e de, Bekir'e de e, düşünen canlı denilebiliyor ve bunların hepsi düşünen canlının fertleridir. O zaman e, bu e, insanın manası olan düşünen canlı külli bir manadır. Ama diyelim ki Zeyd, Zeyd lafzından anlaşılan o mana, yani Zeyd'in işte düşünen canlı artı Zeyd'i Zeyd yapan bütün özellikleri, işte uzun olması, kısa olması, şu renkte olması, şu yerden olması, şu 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 vasıflarda olması gibi bütün o e, vasıfları, yani Zeyd'i Zeyd yapan bütün o özelliklerle birlikte o Zeyd'i biz zihnimizde tasavvur ettiğimizde sadece e, Zeyd şahsına e, hamledilebiliyor ve ona yüklenebiliyor. Sadece o o mefhumla örtüşüyor, o zihnimizdeki şeyle örtüşüyor. O zaman bu da cüz'idir. Zeyd de cüz'idir. Şu külliye zati ve külliye aradi. Külliye zati, e, külliye zati e, bir şeyin, bir e, e, lafzın bir e, hakikatine ait e, ise, hakikatinin kendisi ve hakikatinin parçası ise buna külliye zati diyoruz. Ama hakikate ait değil de hakikatin dışından bir şeyse ama hakikate gerekli olan bir şeyse buna da aradi diyoruz. Mesela diyelim ki insanın hakikati, insanın hakikati düşünen canlıdır. Burada insanın hakikati olan düşünen canlıda düşünmek küllidir, canlı küllidir. Ee, düşünmek, düşünen canlı da küllidir. Çünkü düşünen canlı dediğimizde birden fazla kişiyi kapsıyor. Düşünen dediğimizde yine birden fazla kişiyi kapsıyor. Canlı dediğimizde yine birden fazla kişiyi kapsıyor. O zaman düşünen de canlı da tek tek, düşünen canlının toplamı da külli lafızlardır. Manaları çünkü birden fazla kişiyi kapsıyor. Ve bu düşünen de canlı da tek başına, düşünen canlı birlikte de insanın hakikatidir. Hakikatinin dışında bir şey değildir. O zaman düşünen tek başına zati bir küllidir. Canlı tek başına külliye zatidir. Ve düşünen canlı birlikte de külliye zatidir. Küllidir çünkü her birisinin manası birden fazla şeyi kapsayabiliyor.
E, zatidir çünkü insanın hakikatinin ya kendisidir. Mesela düşünen canlı insanın hakikatinin birebir kendisidir. Çünkü insan eşittir e, düşünen canlı. Bu hakikatin kendisidir. Ya da hakikatinin parçasıdır. Yani düşünen, e, insanın hakikati neydi? Düşünen canlı. E, düşünmek o düşünen canlının bir parçasıdır. Hakikatin bir parçasıdır. Yine canlı da düşünen canlının bir parçasıdır. Dolayısıyla düşünen canlı hakikatin kendisidir. Düşünen hakikatin bir parçasıdır. Canlı hakikatin bir parçasıdır. Çünkü hakikat düşünen canlıdır. O zaman külli zati ya hakikatin kendisidir ya hakikatin bir parça, bir parçasıdır. Hakikatin bir parçasıdır. Hakikatin kendisi ise buna ne diyoruz? Hakikatin parçası ise, hakikatin parçasıysa, hakikatle eşitse, müsaviyse buna fasıl diyoruz. Eğer hakikatten genelse, amsa buna cins diyoruz. Mesela insanın hakikati neydi? Düşünen canlı. Düşünen canlı. Şimdi düşünen canlı insanın hakikatidir. O zaman düşünen canlı, yani insan, biz düşünen canlıyı ifade eden insana ne diyoruz? İnsan ne'dur. Hayvan natık da ne'dur? Manasıdır zaten. Peki hakikatin parçası düşünen, düşünen canlının bir parçası değil midir? Hakikatin parçasıdır ve düşünen insanla aynı e, müsavidir. Ne demek? Her insan düşünendir, her düşünen insandır. Bunun manası müsavi, müsavi demektir, eşit olması demektir. O zaman e, insan ve düşünen e, birbiriyle müsavidir ve düşünen insanın bir hakikatinin bir parçasıdır. O zaman bu fasıldır. Düşün, e, canlı, canlı da insanın hakikatinin bir parçasıdır. Çünkü insanın hakikati düşünen canlıdır. E canlı orada bir parça olduğuna göre düşünen canlı iki parçadır. E canlı o iki parçanın bir, bir parçasıdır. Dolayısıyla bir parçadır. Hakikatin bir parçasıdır. Ama canlı ile insan arasındaki ilişki, hakikat insandır. İnsanın e, ya da düşünen canlı, düşünen canlı ile canlı arasındaki ilişki, yani insanla canlı arasındaki ilişki umum husus ilişkisidir. Yani ne demek? Yani canlı geneldir, amdır, e, insan hastır, özeldir. Ne demek? Şimdi canlı dediğimizde insan da altına giriyor, e, işte at da giriyor, aslan da giriyor vesaire. E, ama insan dediğimizde at, aslan vesaire girmiyor. O zaman aslan, e, insan manası daha dardır. Dolayısıyla hastır. Ama e, canlının manası canlı, hayvan, hayvan canlı demektir. Canlı genel bir şeydir. Dolayısıyla amdır. Burada hayvan insanın hakikati olan düşünen canlının bir parçasıdır. Evet, ama genel bir parçasıdır. Ne demek genel bir parçası? Yani hakikaten daha genel bir şeydir. Buna da e, cins diyoruz. Buna da cins diyoruz. E, aradi ise aradi de yine ikiye ayırıyoruz. Bir hakikate aradi bir hakikatin dışında olacak ve o hakikate ait olacak. E, eğer <coughs> sadece o hakikate aitse buna aradi has diyoruz. Eğer e, o hakikate de başka hakikatlere de e, hamledilebiliyor, yüklenebiliyor, onlara da gelebiliyorsa buna aradi am diyoruz. Mesela dedik ki e, insanın e, insan için insana nispeten e, yazabilmek. İnsana nispeten yazabilmek. Şimdi yazabilmek e, insanın e, hakikati olan düşünen canlının dışındadır. Çünkü hakikati nedir? Düşünen canlı. E, yazabilmek düşünen canlının içinde değildir. O zaman dışındadır. Peki dışındadır ama düşünen canlıya gerekli midir? Evet gerekli midir? Gereklidir. E, birbirini gerektiriyor. Peki bu e, yazabilmek sadece insana ait midir yoksa başka hakikatler olan aslan, at falana da aittir? Hayır, sadece insana aittir. O zaman buna arad-ı has diyoruz. Arad-ı am ise hem insana hem de başkasına, yani birden fazla hakikate e, ait olan e, sıfatlara, e, arazlara e, diyoruz. Mesela diyelim ki yürüyebilmek. Yürüyebilmek <coughs> e, hem insana yüklenebilir hem de ata, kediye, aslana. Yani at hakikati ile insan hakikati birbirinden farklı iki hakikattir ve iki hakikatte da yürüyebilen e, diyebiliyoruz. O zaman maşi burada arad-ı amdır. Şimdi bu külliyat-i hamseydi. Külliyat-i hamseydi okumuştuk. Vel külliyetu hamsetun dun intikas cinsun ve faslun aradun nev'un ve has. Herhalde öyle söylüyordu. Külliyat, e, külliler e, beş tanedir. Vel külliyetu hamsetun, külliler beş tanedir. Dun intikasin eksiksiz, yani e, dört falan değildir ve fazla da değildir. Yani altı yedi falan da değildir. Bunlar cinsun, birincisi cinstir ve faslun fasıldır. Aradun arad-ı amdır. Nev'un nev, hasun bir de arad-ı am, arad-ı has. Bu bir şekilde. Şimdi ve evvelun birincisi, yani birincisi derken <coughs> cins selasetun. Cins üç tanedir. Yani cins üç kısma ayrılıyor. Cins üç kısma ayrılıyor. Bila şatatin, yani fazla olmaksızın. Yani fazlalık yok. Yani sadece üçtür. Dört, beş falan değildir. Bila şatatin yani bi gayri şatat. Şatat ziyade yani. E, la mana gayrudur. Gayru manasıdır. Yani bi gayri şatatin. Yani bi gayri ziyadetin. Ha, e, bir artma falan yoktur. Yani üçtür, dahası yoktur. E, üç kısımda. Nedir bunlar? <coughs> Cinsun karibun, birincisi cinsin karib, yakın cins. Ev ba'idun, e, uzak cins. Ev vasat, yani vasatun, e, orta e, cins. Orta cins. O zaman yakın cins, orta cins ve uzak cins diye üç kısım cinsimiz var. Şimdi e, burada şöyle bir e, şema yapalım. <coughs> Şimdi varlık, e, cinsi karib, cinsi ba'id, cinsi mütevassıtı anlatabilmem için e, bir e, varlık e, şeması yapmamız lazım. Mümkün varlıklar e, şeması. Şimdi tabi bu ta ilk dönemden yapılmış zaten. Biz de onu e, takrir edelim. E, bir de bu şemayı, bu e, tabloyu, bu e, şeyi söylerken de e, işte filozoflarla e, e, kelamcıların oradaki tartışmaları e, ve tam filozoflara göre nasıl olur, tam e, kelamcılara göre nasıl olur, o detaya girmeyeceğiz. Biraz daha e, sathi bir şekilde gideceğiz. Mesele burada konunun anlaşılmasıdır. Dolayısıyla e, o derinlikte olma, olmak zorunda değildir. E, böyle bir e, şeye de gerek yoktur şu aşamada. Yani bunları tahkik etme e, makamında değiliz şu an. Şu an bunları anlatma makamındayız. E, anlaşılması makamındayız. Dolayısıyla anlaşılması için basit düzeyde sathi, e, bazı yerler e, belki e, o tahkik boyutuna giderse e, tam doğru olmayabilir. Orayı şimdi siz oraya bakmayın. Şimdi e, mefhumlar, mefhumlar, e, manalar üçe ayrılır. Vacip, mümkün ve e, mümteni. Yani zorunlu, e, müm, mümkün olmayan, mümteni olan e, ve imkansız yani. Bir de e, mümkün olan. Yani olabilip e, olup olmaması e, şey olan, caiz olan. Zaten caiz demektir. Yani olup olmaması e, noktasında eşitlik vardır. Olabilir, olmayabilir. Şimdi mümkün varlıkların bir şemasını çizeceğiz. Ona göre bu cins-i karib, ba'id, mütevassıtı anlatmaya çalışacağız. Şimdi mefhumlarda <coughs> zati olarak söylüyorum. En üst düzeyde, en üstte cevher vardır. Cevher vardır. Cevher ne demektir? Makame bizati. Kendi nefsiyle kaim olan. Kendi nefsiyle kaim olan. Yani başkasına arız olmayan. Cevherin karşısında ne vardır? Arad vardır. Cevher bir de arad vardır. Arad başkasıyla kaim olan. Mesela arad ne gibi basit bir şekilde söyleyeyim. Mesela diyelim ki rengimiz. Renk arazdır. Niye? Çünkü benim gibi birisine, sizin gibi birisine, şunun gibi birisine e, ihtiyacı var ki ona arız olsun, onunla kaim olsun. Ama ben mesela e, kaim olmak için e, başkasına muhtaç değilim. Başkasına muhtaç değilim. Dolayısıyla ben kendi kendimle kaimim. Ben, bana bir şeyler kaim olur. Bana bir şeyler arız olur. Ben bir şeye arız olmam. Yani e, işte bizim gibi bu tarz olanlara da cevher denilir. Mesela bu bardak da cevherdir. Niye? Çünkü kendi kendisiyle kaimdir. E, ama rengi arazdır. Niye? Çünkü renk ancak bardakla, ancak işte masayla, duvarla bizimle e, kaimdir, ayakta kalabilir. Bu bardağın yere ihtiyaç olması, kaim olması anlamında değildir. O ayrı bir meseledir. Kaim olmak bir yere falan muhtaç olmak değildir yani. E, kaim olmak e, o onun varlığının e, ona dayanması. Yani sen burada bu beyazlığı var edebilmek için şu beyazın arız olduğu, beyazın e, ilhak edildiği, yapıştığı şeyin olması lazım. Yoksa o beyazlık ona yapışamaz. Dolayısıyla kaim olmak o şekilde. Şimdi cevher ve arad. Arazı geçiyorum, ben cevhere geliyorum. Şimdi cevher. Yani mesela bir e, Zeyd'in, Zeyd'den e, en son nokta nereye gidebiliriz? Zeyd'den en son nokta nereye gidebiliriz? Bir cevherden başlıyoruz. En son orasıdır çünkü. Cevher kendisiyle kaim olan. Cevheri de ikiye ayıralım. Biz kelamcılara göre bunu yapayım, yapalım. Cevher de ikiye ayrılır. Cevheri fert bir de cisim. Cevheri fert bir de cisim. Cevheri fert yani parçalanmayan parça. Yani ne demek? Ee, En son e, zihnen e, parçalana parçalana parçalayıp en son ulaştığımız nokta, o ulaştığımız son şey. Buna cevheri fert diyoruz. Yani aslında cisimlerin kendisinden oluştuğu şey. Şimdi bu cismi bölüp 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 böldüğümüzde en son ulaşacağımız şeye e, cevher diyor. E, cevheri fert diyoruz. Cevheri fert. Cisim o cevheri fertlerin toplamıyla oluşuyor. Cisim cevheri fertlerin toplamıyla oluşuyor. Kaç tane cevheri fert gerekiyor? Bu e, ayrı bir tartışma konusu. Oraya girmiyoruz. Cevheri fert, tabi şu an cevheri ferdin kendisi değil, cevheri ferdin mefhumundan bahsediyoruz. Bakın şu an bizim yapacağımız şey mefhumlardır. Kendileri değildir. Yani şu an mesela ben ben cevheri fertlerin toplamından oluşuyorum. Şu an bendeki cevheri fertlerinden bahsetmiyorum. Cevheri ferdin mefhumu. Çünkü biz mantıkta mefhumla ilgileneceğiz. Bizim meselemiz mefhumlardır. Şimdi cevheri ferdin, e, cevheri fert ve cisim. Cisim ne demektir? İşte e, üç boyutlu olan cevherler. Üç boyutlu olan cevherler. Üç boyutlu olan cevherler. Ya da, ya da şöyle diyelim, üç boyutluluğu kabul eden cevherler. Çünkü e, üç boyutlu bilfiil olmak zorunda değildir. Velhasıl üç boyutluluğu kabul eden e, şeyler, cevherler. Bakın cevheri ikiye ayırdık. Cisim ve e, cevheri fert. Şimdi cisme gelelim. Cismi de ikiye ayıracağız. Cismi nami, cismi camit. Yani cismi nami ne demektir? Cismi nami beslenme, üreme ve e, büyüme. Bu üç özelliği barındıran şey. Yani ne demektir e, cismi nami? Cismi nami şudur. E, cevher olacak, e, üç boyutlu olacak. Ayrıca ayrıca e, büyüme, e, üreme ve beslenmeyi kabul edecek birisi olması lazım. Buna da cismi nami diyoruz. Karşısında ne var? Cismi camit. Cismi camit nedir? Üç boyutludur. Cevherdir. Kendi kendisiyle kaimdir. Ama üreme, büyüme ve beslenme e, yoktur. Mesela şu bardak bardağı düşünün. Şu bardak üç boyutludur. Ya da üç boyutluluğu kabul ediyor. Üç boyutludur. Ee, e, peki e, üreme, beslenme ve büyüme diye bir şey var mı bunda? Hayır. O zaman buna cismi nami demiyoruz. Cismi camit diyoruz. Geldik. Cismi namiyi e, her birini yaptığımızda diğerini biz Zeyd'e geleceğiz. Onun için diğerlerini atıyoruz. Cismi namiye gelelim. Cismi namiyi de ikiye ayırıyor, ayıralım. Cismi nami canlı olanlar, bir de bitkiler. Canlılar bir de bitkiler. Canlılar, bitkiler. Canlı ne demektir? Canlı. Şimdi bitki canlı mıdır değil midir o ayrı mesele. Şu an oraya girmiyoruz. Şimdi, şimdi canlının tanımını yaptığımda bitkilerin niye oraya koymadığımızı anlayacaksınız. Canlı, canlı ne demektir? Yani hayvan ne demektir? Canlı, yani cismi namiyi de ikiye ayıracağız. Hayvan, nebat. Hayvan canlı demektir. Nebat bitki. Hayvan <coughs> Cevher olacak. Yani e, kendi kendisiyle kaym olacak. Bir, iki, üç boyutlu olacak. Yani cisim olacak dolayısıyla. E, üç, üreme, büyüme, beslenme olacak. Yani nami olacak. Dört, kendi iradesiyle hareket edip duyumsayabilecek. Duyumsama e, onda olacak. Yani duyu organlarıyla bir şeyleri duyabilme e, şey olacak, kabiliyeti olacak. E, dolayısıyla duyumsama. Yani canlı e, demek ne demektir? Yani e, kendi iradesiyle hareket edebilen, duyumsayan ve üç boyutlu olan cisimler. Üç boyutlu olan cisimler. Ha, e, bitkiler çıktı. Çünkü bitki her ne kadar e, üç boyutlu olsa da, hatta hareket etse de hareketi kendi iradesiyle değildir. Zorunlu bir irade, e, hareket var. Dolayısıyla o canlıdan çıktı. Canlı kendi iradesiyle. Bu canlıyı da mesela kaça ayıralım? İnsan ve ata. Kedi, aslan fark etmez. İnsan ve at. İnsan nedir? İnsan yine cevherdir. Yani kendisiyle kayımdır. Üç boyutludur. E, namidir. Yani besleme falan filan. Ondan sonra canlıdır, hayvandır. Çünkü kendi iradesiyle hareket ediyor. Ve düşünendir. Dolayısıyla düşüneni ekledik. Bu da düşünen oldu. Bir alta geliyor. At ise mesela at da şeydir. Kendi kendisiyle kayımdır. Yani cevherdir. Cisimdir. Çünkü üç boyutludur. Namidir. Çünkü beslenme, üreme falan var. Hayvandır, canlıdır. Çünkü kendi iradesiyle hareket ediyor. Ama insan değildir. Çünkü düşünen değildir. Dolayısıyla atıyla insanı birbirinden ayırt eden şey nedir? Düşünmektir. Canlıyla bitkiyi birbirinden ayırt eden şey nedir? Kendi iradesiyle hareket etme ve duyumsama. Ee, cismi nami ile cismi camidi, yani beslenme, üreme, türeme ile şeyi birbirinden, bu taşı, bardağı, taşı birbirinden ayıran şey nedir? O üreme, beslenme ve büyüme. Peki cisimle cevheri ferdi birbirinden ayıran şey nedir? Cevheri cisim üç boyutluluğu kabul ediyor ama cevheri ferd üç boyutluluğu kabul etmiyor. Dolayısıyla bunlar birbirinden ayırt ediyor. Geliyoruz insan. İnsanı da neye ayırıyoruz? Zeyd, Amr, Bekir. Zeyd, Amr, Bekir. Zeyd, Amr, Bekir insanda, yani düşünen canlı olmakta ortaktırlar ama Zeyd ile Amr'ı birbirinden ayıran şey nedir? Onun özellikleridir. Yani arazlarıdır. Hakikatte Zeyd'in de Amr'ın da hakikati birdir. Ama e, arazları mesela o siyahtır, o beyazdır, o uzundur, o kısadır, o Diyarbakırlıdır, Batmanlıdır, İstanbulludur vesaire şeklinde bunlar birbirine ayırt ediyor. O zaman ne oldu? En temelde Zeyd var. Zeyd, Bekir, Amr. Bir üstü insandır, düşünen canlı. Bir üstü canlı, <coughs> hareket eden, duyumsayan e, cisim cisimdir. E, bir üstü cismi namidir. Üç boyutluluğu kabul e, edip e, işte e, üreme, beslenme ve büyümenin e, olduğu cisim. E, cisim nedir? E, işte e, birden fazla cevheri ferdin toplamı. Yani üç boyutluluğu kabul eden e, şey. En üstte ne var? Cevher var. Cevher de <coughs> Cevher de kendi kendisiyle kaim olan. Şimdi en temelde Zeyd var. Zeyd'in mefhumu tabi, Zeyd'in kendisi değil. En üstte de cevher var. Cevherin mefhumu. Şimdi Zeyd'e fert diyoruz. Zeyd'e fert diyoruz. Zeyd'e fert diyoruz. Zeyd'in bir üstü olan insana nev'u diyoruz. Nev'u diyoruz. Yani en alttakine fert diyoruz. Bir üstüne nev'u diyoruz. Nev'un bir üstüne cinsi karib diyoruz. Nev'un bir üstüne cinsi karib diyoruz. Bu cinsi karibin üstündekilerin hepsine cinsi ba'id ya deriz. Ya da nev'un bir üstü olana cinsi karib, aradakilere cinsi mütevassit, vasat, en sona ise cinsi ba'id ya da ali deriz. Örneğimizde Zeyd ferttir. Bizim bu küllilere girmiyor çünkü cüz'idir. O küllilere girmedi. Geldik insan. İnsan külli midir? Evet ama nev'tur. İnsan nev'tur. Bir üstü nedir? Hayvan, canlı olma. Cinstir. İnsanın neyidir? İnsanın bir üst cinsidir. O zaman cinsi karib diyoruz. Yani nev'un bir üstüne cinsi karib diyoruz. Nev'un bir üstüne cinsi karib diyoruz. Hayvan canlının bir üstü nedir? İşte cismi nami. Cismi nami mütevassit cinstir. Bir üstü nedir? Cisim. Mutlak cisim. Cisim. Bu da cinsi mütevassıttır. Cismin bir üstü nedir? Cevher. O zaman cinsi ba'idtir. Cevher ise cinsi ba'idtir. Yani en üstteki. Orada duruyor. Orada duruyor. O zaman nev'un bir üstüne cinsi karib, sonra aradakilere cinsi mütevassıt, en sona da cinsi ba'id diyoruz. Bu şemadaki e, yaptığımız şekliyle. Bu şekilde e, cinsi karib, cinsi mütevassıt, cinsi ba'idi anla, e, anlayalım. Dolayısıyla bu e, cinsi karib, cinsi ba'id, cinsi mütevassıtı bu şema üzerinden anlarsanız basitleşir. Ha, cinsi karib nedir, cinsi ba'id nedir, cinsi mütevassıt nedir? O başka yerlerde o ayrı bir mesele. Şu an ben bu şema üzerinden anlarsanız bu e, düzeyde bu e, şu an iptida düzeyinde yeterlidir. Yani e, hatta yani tam oturur diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu başka şeyler için de öyledir yani. E, bu peki e, bir de mesela bu cinsleri birbirinden ayrı eden, edenlere de fasıl diyoruz. Mesela diyelim ki cevherle, e, daha doğrusu cevheri fertle parçalanmayan parça ile e, cismi birbirinden ayırt eden şey neydi? Üç boyutluluk. O zaman üç boyutluluk orada e, fasıldır. E, cismi nami ile cismi camidi, yani taşla e, işte normal bizi vesaireyi ayıran şey nedir? E, üreme, beslenme, töreme, yani nümu, e, nami. O zaman o da fasıldır. Geliyoruz bir altta canlıyla bitkiyi birbirinden ayırt eden şey nedir? E, kendi iradesiyle hareket edip duyumsamak. Bu fasıldır. İnsanla hayvanı, e, insanla atı, e, işte aslanı birbirinden ayırt eden şey nedir? Natık, düşünen. E, bu da fasıldır. Dolayısıyla bunlara da fasıl diyoruz. Yani iki cinsi birbirinden ayırt eden şeylere, sadece iki cins demeyelim, iki birbirinden karşıtı olan şeyleri birbirinden ayırt eden e, özsel e, özelliklere e, fasıl diyoruz. Bunlara da fasıl diyoruz. Ama şu an bizim meselemiz o değil. Cinsi anlattı, cinsi söyledik. Cinsi karib, cinsi mütevasıt, cinsi ba'id. Cinsi karib. Yani nev'un birisi cinstir. Nev'un bir üstü cinsi kariptir. Ortalar cinsi mütevassıttır. En son cinsi ba'idtir. Dolayısıyla ne oldu?
Nev'un bir üstüne, yani altı nev olana, nev, altı nev olan cinse cinsi karib diyoruz. Altı nev olan cinse cinsi karib diyoruz. Bakın hayvan altında ne var? İnsan var. İnsan nev'tür. O zaman hayvan cinsi kariptir. Altında ve üstünde cins olana cinsi mütevassıt diyoruz. Bakın hayvanın bir üstü neydi? Cismi nami. E cismi naminin altı hayvandır, cinstir. Cismi naminin üstü cisimdir. O da cinstir. E o zaman cismi nami e, hayvan olan cins ile cisim, cisim arasındaki cins arasında e, oldu. O zaman buna cinsi mütevassıt diyoruz. Yine cisimde. Cismin bir altı nedir? Cismi nami cinstir. Cismin e, bir üstü nedir? Cevher. O da cinstir. İki cins arasına girene de cinsi mütevassıt diyoruz. Üstü cins değil, altı cins olana da cevher, e, cevher cinsi ba'id diyoruz. Mesela cevher altında cisim var, cinstir. Cismi altında cis, cinsler var. Üstünde herhangi bir cins yok, hiçbir şey yok. Yani e, zati olarak bir şey yok. Arazlar var. Dolayısıyla bu da ne oldu? Bu da cinsi ba'idtir. Yani üstünde cins olmayana cinsi ba'id diyoruz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Hani e, tam e, şekliyle, tam e, detaylı o ayrı bir meseledir. Şu an e, bu şekliyle bile, bilirsek inşallah e, daha ileriki kitaplarda bu gelecek. Dolayısıyla cinsi karib, altında cins yoktur, üstünde cinsler vardır. Buna cinsi karib diyoruz. Hayvan, bizim örneğimizde hayvan gibi. Cinsi ba'id, üstünde cins yoktur, altında cins vardır. Buna cinsi ali de diyoruz. Ondan sonra mütevassıt ise altında da üstünde de cins olanlara, e, cins olanlara cis, e, cinsi e, karib diyoruz. E, cinsi mütevassıt diyoruz. Bu şekilde cinsi karib, cinsi ba'id, cinsi mütevassıt da okumuş olduk. Ve evvelün <coughs> birincisi selasetun, yani cins üç kısımdır. Bila şetetin, şeysiz, zaidesiz, yani üçtür. Üçten fazla yok. Cinsun karibün, karib cins, ba'idtir. Bir de vasat, yani mütevassıt cins. Bunlar toplamda üç kısımdır. <coughs> Mesela bunu kelime üzerinden de yapabiliriz. Kelime şemasını çizersek. Kelime bir nev'tur. Kelime nev'tur. Bir türdür. Ee, kelimenin bir üstü kavuldur. Kavul. Yani manası olan lafızlar. Manası olan lafızlar. O zaman nev'un bir üstü kavul olduğuna göre kavul kelimenin cinsi karibidir. Çünkü nev, altı nev olanın e, ismi neydi? Cinsi karibdi. Peki kavulun bir üstü nedir? Lafız. Lafız. E, lafız o zaman altında e, kavul var, üstünde de savt var. Savt ses yani. Lafızın bir üstü savttur. E, o zaman cinsi mütevassıttır. Savtun üstü ise keyfiyet-i mahsuse. Keyfiye-i mahsuse, keyfiyet-i mahsuse. <coughs> E, o da e, o zaman cinsi mütevassıttır e, savt. En sonda ne kalıyor? Keyif kalıyor. Keyif de e, en sondur. Yani cinstir. E, cinsi ba'idtir. Keyif cinsi ba'idtir. Dolayısıyla e, keyif cinsi ba'id en sondur. Bitti. Nasıl ki cevherde bitiyorsa keyifte de bitiyor. Keyif cinsi ba'idtir. E, bir altı diyelim ki savttur. Bir altı e, lafızdır, bir altı kavuldur, bir altı ise kelime, kelam e, ve kelim. Bu üçüsü. Bu üçüsü nev'tür. Bir, e, dolayısıyla bu nev'lerin üstü olan kavul cinsi kariptir. Aradakiler cinsi mütevassıttır. Yani savutla lafız. E, şey ise e, keyfiyeti mahsuse ise cinsi ba'idtir. Ha, bu aradakilere cinsi mütevassıt demeyebilirsiniz de. Direkt cinsi ba'id diyebilirsiniz. Çünkü uzak cinstir. E, bu şekilde diyebilirsiniz. Yani e, cinsi mütevassıt falan demeyin. Bir üstüne, nev'un bir üstüne cinsi karib, gerisine hepsine, gerisi, geride kalanların hepsine cinsi ba'id diyebilirsiniz. Böyle bir e, şey de var. E, tesmiye de isimlendirme de var. Bu şekilde de söylenebilir. Bu şekilde bugünkü dersimizi e, sonlandırdık. İnşallah e, külliyet-i hamse, külliler e, bitti. E, sonrasında başka e, kısımlara gireceğiz, konulara gireceğiz. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.